İnin arkadaşlar, gelin.
Burada saklandığını tespit ettik. Başka çocuklar da olabilir. Hepsini birden alacağız.
Arkadaşlar siz ikiniz şu tarafa, sen şu tarafa, Yanal sen de bu tarafa.
Anlaşıldı komiserim.
Anlaşıldı komiserim.
Çocukları dilinden çıkarmanın en iyi yolu bu.
Kaçalım. Kaçalım. Hadi beni, kaçalım.
Dur polis! Ercü!
Ercü sensin değil mi?
Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi gözünü seveyim abi.
Yalvarma lan, yalvarma.
Ne olur abi yapma.
Kes lan.
Ah! Ah!
Lan kardeşimi vurdum, beni de vuracaksın ha. Kalk. Kalk.
Hadi hadi binin, binin. Yürü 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 yürü. Yürü yürü bin.
Alın şunu arkadaşlar, çabuk çabuk.
Her şey için teşekkür ederim komiserim.
Efendim Ali. Ne yaptınız oğlum?
Burada yatacağıma evimde yatsam ben ya.
Olmaz öyle şey.
Doktoru duydun.
Abine karşı mı geliyorsun oğlum?
Çekinme Yavuz, arkandayız.
Kamuoyu benden yana.
Ben bu yataktan bir gün kalkacağım. Eski formuma kavuşacağım. O zaman seni kim kurtaracak bakalım.
Rıza baba, merkeze geçelim mi?
Hı hı.
Ali'den haber geldi.
Ne haberi?
Sen Murat'la ilgilen.
Hakikaten ya. İlgilensene benimle biraz, gel.
Çok yüz verme, tepene çıkar sonra.
Değil mi abi?
Bize müsaade.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Geçmiş olsun.
Hoşça kalın.
Geçmiş olsun Yavuz.
Sağ olun.
İlgilen gel.
Görüyorsun değil mi yaptığını? Memnun musun ha? Adamın birine taktın bıçağı, hem de bir polise. Vay be! Nasıl da adam oldun değil mi? Havandan geçilmez artık değil mi? Konuşsana, yüzüme bak!
Zeynep. Tamam. Beni neden vurdun? Ne yaptım ben sana?
Bilmiyorum. O an uçuyordum. Bir şey hatırlamıyorum. Sigaram bitmişti.
Allah aşkına götür şunu karşımdan el parçalayacağım şimdi ya!
Tamam tamam Zeynep. Uğrarım ben gene.
Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun?
Bilmem. O kadar aciz, o kadar zavallıydı ki. Nesine kızayım? Gördüğüm anda bütün nefretim kesildi.